Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz müminler, ilmihal dersimize hac konusuyla devam ediyoruz. Bir, bir önceki dersimizde haccın sahih olmasının şartlarını işlemiştik. Ve umre tavafını yaptıktan sonra kişi say yapmadan ihramdan çıkarsa, tıraş olursa ceza kurbanı gerekir demiştik. Bu kişi ne yapar? İhramsız olarak sayını yapar. Çünkü tıraş oldu, ihramdan çıktı. İhramsız olarak yapar ama ihramsız yaptığı için de saydan, say yapmadan ihramdan çıktığı için ceza kurbanı kesmesi gerekir aziz müminler. Şimdi sayın sünnetlerini görelim inşallah. Sayın birinci sünneti tavaftan hemen sonra say yapmak sünnettir. Ara vermeden. Tavafı yaptık. Zaten tavaf yapmadan say yapılmaz. Kendi başına say yapılmaz. Önceki dersimizde bunu işlemiştik. Tavaftan hemen sonra say yapmak da sünnettir. Saydan önce Hacerül Esved istilam edilir. Yani eğer imkan bulursa kişi el sürer, öper Hacerül Esved'i. Buna istilam denir. Ha buna imkan bulamazsa Hacerül Esved'i uzaktan selamlar ve say yapmak için Safa tepesine doğru gider. Yine tavaftan hemen sonra say yapmak sünnet olduğu gibi say yaparken de şartlar arasında şartlar arasında vakit kaybetmeden sayı bitirmek de sünnettir. Yani arasında eğlenmeden. Say, sayın şartlarını peş peşe ara vermeden yapmak da sünnettir. Sayı abdestli yapmak da yine sünnettir. Bedende, elbisede pislik bulunmaması, necaset bulunmaması da yine gerekir. Sayın sünnetlerindendir. Yine aziz müminler, Safa ve Merve tepelerinin yüksek yerlerine çıkıp Kabe'yi görebilecek konuma gelmek de sünnettir. Orada dua etmek de sünnettir. Ama eğer tepeler, çünkü bu sünneti herkes bildiği için bütün sahi edenler buna gayret ederler. Bir baktık ki Safa'nın tepesi dolu, Merve'nin tepesi dolu. Çıkmış sahi eden hacılar, umreciler dua ediyorlar Kabe'ye bakarak. Sünnet çünkü bu. Yer yok. O zaman ne yaparız? Bu sünneti terk eder ve devam eder, sayimizi bitiririz. Her şartta Safa ve Merve'de yüzünü Kabe'ye dönüp tekbir getirmek, tehlil getirmek, salavat getirmek de sünnettir. Yani Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahümme salli ala Muhammed gibi zikirlerle Kabe'ye dönük dua etmek sünnettir aziz müminler.
Bir de bir başka sünnet var ki o da erkekler için geçerli olan bir sünnettir. Nedir? Safa ile Merve tepeleri arasında yeşil ışıklar var, sütunlara yerleştirilmiş yeşil ışıklar. Bu yeşil ışıkların arası nedir? Hacer validemizin koştuğu yerlerdir. Biz de o yeşil ışıklara geldiğimizde hervele yaparız ki bu da erkeklere sünnettir. Orada görürsünüz, görmüşüzdür koşturan erkekleri ama kadınlar hervele yapmazlar. Say esnasında da boş sözlerden, boş zaman geçirmekten uzak durup salavatla, tekbirle, zikirle, dua ile meşgul olmak da sünnettir aziz müminler. Yani yanımızda bir arkadaşımız var, yanımızda eşimiz var, birileri var yanımızda tanıdık. Ne yapıyoruz? Köyden, kasabadan, askerlik anılarından böyle konuşarak gidiyoruz.
Siyasetten.
Ha, bu olmaz. Bu sünnete aykırıdır. Ne yapacağız? Sayın da hakkını vereceğiz. Sayın yapılışı aziz müminler, tavaftan sonra Hacer-ül Esved istilam edilir. Tekbirlerle, tehlillerle, salavatlarla Safa tepesine gidilir demiştik. Safa tepesinden Merve tepesine dört kere, Merve'den de Safa'ya üç kere gelinir. Toplamda yedi olur ve böylelikle say yapılmış, tamamlanmış olur aziz müminler. Gerek hac için, gerek de umre için bir defa say yapmak gerekir. Sayın nafilesi yoktur. Tavafın nafilesi vardır, sayın nafilesi yoktur. Ne kadar çok tavaf edersek nafile olarak bu kârdır. Zaten Kabe'de hep tavaf etmek gerekir.
Namaz kılar.
Evet, namazları kılacağız, bol bol tavaf edeceğiz. Ama nafile say yapayım denmez. Orada birkaç kere de say yapanlar olur. Neden dolayıdır bu? Umre için ihrama girer hacı. Bir umre yapar, iki yapar, üç yapar, dört yapar. Her umre yaptığında da ne yapar? Tavafını ve sayını yapar. Böylelikle say üç kere beş kere tekrarlanmış olur. Ama onun haricinde hac için de bir kere say edilir, umre için de bir kere say edilir. Ondan sonra da nafile umre yapmazsa hacımız sadece bol bol nafile tavaf eder. Umresi de bir keredir, haccı, haccının sahi de bir keredir aziz müminler. Dün yine bahsetmiştik. Hac sayının ziyaret tavafından yapılması eftaldır. Ziyaret tavafından sonra yapılması eftaldır. Ancak ziyaret tavafından sonra Metaf alanı, tavaf edilen alan çok kalabalık olur endişesiyle kişi Arafat vakfesinden önce sayını yapabilir. İhrama girer, Arafat'ta vakfeye çıkmadan önce ihrama girer, nafile bir tavaf eder. Çünkü say yapabilmesi için tavaf etmek şarttır. Nafile tavafın arkasından geçer, hac için saye niyet edip sayını yapar, Arafat vakfesine çıkar. Arafat'tan önce. Bu olur, bu geçerlidir, kabuldür. Yapanlar olur mu? Olur. Yüce Allah hac yapanlarımızın haccını kabul eylesin.